Türkiye Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Atatürk. Yapay Zeka Politikaları Derneği kurucusu ve başkanı olarak yol arkadaşlarımla birlikte büyük bir onurla huzurunuzdayız. üç yıl önce on bir kişiyle başlayan ve şu anda iki yüzü aşkın üyemizle ülkemizin yapay zeka konusunda dünyada ilk on ülke arasına girmesi için canla başla çalışıyoruz. Atam, şu anlamlı sözünüzü manevi huzurunuzda tekrarlamak istiyorum. Hayatta en hakiki mürşit ilimdir, fendir. İlim ve fenden başka yol gösterici aramak gaflettir, dalalettir, cehalettir. Atam, bizlere söylediğiniz bu anlamlı öğütü unutmayarak ilkelerinize bağlı kalacağımıza söz veriyoruz. Yapay Zeka Politikaları Derneği olarak ülkemizin bugünü ve geleceği için enerjimizi, tutkumuzu ve heyecanımızı harcamaya devam edeceğiz. Gözünüz arkada kalmasın. Fedakar üyelerimizle birlikte huzurunuzda sevgi, saygı ve minnetle eğiliyoruz. Ruhunuz şad olsun.
Tören bitmiştir. Arz ederim.